Selam. Alim babasıyla işe gitti. Bugün Aydın'la birlikte gezmeye gidiyoruz. Arkadaşımla buluştuk. Oradan beraber Goodwill'e geçtik. Goodwill burada ikinci el ürünler satan bir mağaza. Ben de ilk defa geliyorum. Evinizdeki fazla ürünleri, kullanmadığınız ürünleri de getirip Goodwill'e satabiliyormuşsunuz. İkinci el ürün almak, satmak burada çok yaygın. Aydın arkadaşıyla oyuncak kavgası yaptı. Muvaffak olamayınca koşa koşa bana geldi. Aydın bugün çok formunda. Videonun devamında da çok eğleneceksiniz. Arkadaşım bir şeyler bakarken biz de oyuncak reyonuna geldik. Aydın'la birlikte burada oyun oynadık. Aileme peluş oyuncak alacaktım ama evi doldurmak istemediğim için vazgeçtim. Amerika'da boşta gezen kedi köpek asla göremezsiniz. Kedi köpek var ama mutlaka sahipli. Hatta herkesin evde kedi ya da köpeği var diyebilirim. Aydın bu videoda o kadar çok yürüdük ki videonun sonunda pancar gibi olmuş. Parka gitmek için mücadele veriyorum ama Aydın ısrarla bir şeylere takılıyor. Çocuklar parkta oynarken biz de bir şeyler atıştırdık. Bu memleketin doğası çok güzel ve insanlar bunun sonuna kadar göz